Yerkürenin yörünge hareketi denince ne anlıyoruz? Yörünge, izlenilen yol demektir. O halde yörünge, dünyamızın güneş çevresinde dönmesi sırasında izlediği yoldur. Dünya güneş çevresindeki bir turunu üç yüz altmış beş gün altı saatte, bir yılda tamamlar. Yerkürenin güneş çevresindeki bu hareketine yörünge hareketi veya yıllık hareket denir. Dünyanın güneş çevresinde takip ettiği elips şeklindeki yola yörünge, bu yörüngenin oluşturduğu düzleme ise yörünge düzlemi ya da ekliptik düzlem denilmektedir. Yerküre, yörünge hareketi sırasında güneşe bazen yaklaşıyor, bazen de uzaklaşıyor. Yerkürenin güneşe en fazla yaklaştığı üç Ocağa günberi, perihel, en uzak olduğu dört Temmuz'da ise günöte, afel denir. Dünyamızın yaptığı her hareketin sonucunda gerçekleşen olaylar vardır. Yörünge hareketlerine bağlı olarak mevsimler oluşur. Bunun nedeni dünyanın kendi eksenine eğik olmasıdır. Dünya güneş etrafında dönerken kendi ekseninin yirmi üç derece yirmi yedi saniyelik olan eğikliğinden ötürü güneşi tam olarak almaz. Güneş ışınları yirmi bir Haziran günü Yengeç dönencesine dik gelir. yirmi bir Aralık günü Oğlak dönencesine dik gelir. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül günlerinde ekvatora tam dik olarak gelir. Gece ve gündüz süreleri de yörünge hareketine bağlı olarak sürekli değişir. Ancak ekvator ve çevresinde bu değişim pek göze çarpmaz. Kutup daireleri ile kutup noktaları arasında kutup bölgesinde gece ve gündüz süreleri yirmi dört saat ve daha fazla olabilir. Kutup noktalarında yüz seksen gün altı ay gündüz ve gece yaşamak mümkündür. Yine yörünge hareketine bağlı olarak yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihleri arasında kuzey yarımkürede gündüzler uzun, geceler kısadır. yirmi üç Eylül yirmi bir Mart tarihleri arasında ise geceler uzun, gündüzler kısadır. Dünya üzerinde görülen iklim kuşakları hangileridir? Acaba ülkemiz hangi iklim kuşağında yer alıyor?
Yerin yuvarlak bir şekilde olmasından dolayı güneş ışınları dönenceler arasında dik ve dike yakın açılarla geliyor. Kutuplara doğru gidildikçe bu ışınlar daha eğik açılarla gelir. Bu nedenle yeryüzünde güneş enerjisi farklı olarak dağılıyor. Ekvatordan kutuplara gidildikçe sıcaklık değerlerinde periyodik olarak bir azalma hissedilir. Bunun sonucunda matematik iklim kuşakları oluşuyor. Ülkemiz matematik iklim kuşaklarına göre orta kuşakta yer alıyor. Kara ve denizlerin dağılışı, sıcak ve soğuk su akıntılarıyla atmosferdeki genel hava dolaşımı da sıcaklık kuşaklarının oluşumunda etkilidir. Görüntüde yer aldığı gibi kuzey ve güney yarımkürede sıcaklık dağılışı simetrik değildir. Ilıman kuşak güney yarımkürede, kuzey yarımküreye göre daha dar, soğuk kuşak ise daha geniştir. Bunun en önemli nedeni okyanus akıntıları, kara ve denizlerin dağılışı, yükselti ve yer şekilleridir.